Tabii Çıtır Usta 2003 yılında kurulmuş bir marka. İlk şubemizi Galeria'da 45 metrekare üzerinden kurduk. Ve en önemli özelliği Çıtır Usta'nın Türk mutfağını, geleneksel Türk mutfağını ne fast food ne de alakart restoran olmayıp ikisinin ortasında bütün kitlelere hitap ediyor konumuna getirmek. Biliyorsunuz kebapçı kavramı vardı bizde, bir de pide fırınları kavramı vardı. Onu gerçekten çok daha farklı noktalara getirdiğimize inanıyorum. Daha da gidecek çok yolumuz var. Şu anda 60 şubedeyiz. 2 şubem de yurt dışında faaliyete geçiyor. Geçti daha doğrusu. Uluslararası standartlarda faaliyet gösteren bir firmayız. Çünkü ürünlerimizin hepsini kendi üretim merkezimizde üretip tek noktadan ürün kalitesini sağlamak amacıyla bütün şubelerimize gönderiyoruz. Personellerimizin hepsinin biz eğitimlerini tamamlatıyoruz ve işletme sahiplerimizden tek istediğimiz şey sadece ve sadece işletmelerini işletmeleri. Çünkü bu iş bizim işimiz. Onlar sadece yatırımları karşılığında dükkanlarını işleterek, müşteri memnuniyetini sağlayarak, personellerinin motivasyonunu sağlayarak bu işten para kazanmaları. Tek doğrumuz bu.